Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize besbereket versin. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun değerli takipçilerim. Evet, bugün gördüğünüz gibi şöyle yavru ağzı ipim var. Ben şöyle alt kısmını hazırladım, zincirini, yani modellik olacağı için arkadaşlar sadece zincir üstüne yapma gereği duyuyorum. Bazen alt kısımda hazırlıyorum sizler için. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimizin kurulumuna başlıyoruz. Şöyle 3 tane trabzanımı işledikten sonra 2 zincir çekiyorum ve 2 3. zincirin üstüne bir tane trabzan ve 2 tane zincir çektim ve aynı yere bakın şöyle şunu da söylemek istiyorum. Bir izleyicim demiş ki yavaş örseniz olmaz mı? Yavaş örmeye çalışıyorum. Bazen ilerletiyorum. Kendimi yani hızlandırıyorum farkında olmadan. Kusuruma bakmayın diyorum. Ve şöyle 2 tane zincir, 3 tane zinciri atladım ve dördüncüye 2 3 4 5 6 7 zincir, trabzon pardon. Evet arkadaşlar, ben tekrar başa aldım anlatımı. 3 tane trabzan işledik ve bir tane trabzan işledik. 2 zincir çektik ve 3 tane atladıktan sonra şöyle 7 tane trabzan işliyoruz. 2 3 aynı yere 7 tane, 4 5 6 7.
Ve tekrar 2 zincir çekiyorum. 3 4. zincire şöyle batıyorum, bakın. Şöyle. Ve tekrar 2 zincir çekiyorum. 3 atladım 4. zincire bir trabzan. Ve tekrar 7 tane 7. Tekrar 2 zincir ve 3 tane atladım dördüncüye tek bir trabzan. Tekrar 2 zincir ve tekrar 7 tane trabzan. Bu modelden hırka, yelek, kazak, boloro, süveter çok güzel olur. Çok amaçlı bir model yani. Yedinciyi de ördüm. Tekrar 2 zincir ve tekrar tek trabzan, 2 zincir, tekrar 7 tane trabzan, aynı yere 6, 7.'yi de ördüm. Tamamdır. 2 zincir çektim ve tekli trabzan ördüm ve kenar trabzanı. Burada fazla yer kalmadığı için tekrar 3 tane trabzanımı örüyorum.
Ve bir zincir çektim. Şöyle battım. Bir tane trabzan, iki zincir, aynı yere tekrar bakın. Şöyle ve iki zincir çektim. 3 tane, 1 2 tane bıraktım. Tığımı doladım. 3 tane trabzan örüyorum. 2 3 ve tekrar 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın burada tekli trabzanım tepesine battım. 2 zincir çektim. Aynı yere 2 ve trabzan. Bakın bu şekilde devam ediyoruz. 2 tane bıraktım ve 3 tane trabzan işledim. 2 zincir, şöyle 2 zincir, aynı yere 2 zincir, 1 2 atladım. 3 tane trabzan sırayla işliyoruz. Ve aynı işlem sıra sonuna kadar aynı işlemle devam ediyoruz. Üçüncü trabzanın tepesine battım ve 3 tane trabzanımı işledim. 2 zincir çektim ve trabzanımın tepesine battım. Bir trabzan işledim. 2 zincir çektim ve aynı yere bir trabzan daha işledim ve 2 zincir çektim. Kenar üçlü trabzan işliyoruz. 2 3.
Ve bakın bu şekilde geri döndüm, çevirdim yani. Tekrar üçlü trabzanımı işledikten sonra modelimin devamı ve burada bir zincir çektim ve buradaki işlemi buraya 7 tane trabzanı işliyoruz. 4 5 6 7 ve bir zincir çektim. Doladım. Burada 3 tane trabzan kaldı ve bir ikinci trabzanıma şöyle bir trabzan işledim. Çok güzel bir model. Ve tekrar 7 tane trabzanımı işliyorum. 7 2 zincir, bir trabzan, 2 zincir, buradaki boşluğa 7 tane trabzan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim şahane oldu. Harika. Yelek, hırka, kazak, boloro, süveter, yani hepsi çok güzel uygun olur bu modele. Çok beğendim. Keyifle de ördüm ben bu modeli. Örmek isteyenler videolarımı izleyerek örebilirler. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Eğer hala abone değilseniz abonelikler benim için çok değerli. Abonelikler, beğeniler, yorumlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıklı kalın. Ve izlediğiniz için çok çok teşekkürler.